Sevgili kardeşlerim, sizlere tıpkı ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi, kül ettiği gibi amellerinizi de yiyip bitiren, kül eden bir hastalıktan söz edeyim mi? Bu hastalığın adı haset. Haset, kişinin başkasında olan nimetin yok olmasını temenni etmesidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur: Haset, tıpkı ateşin odunu yiyip bitirip küle çevirdiği gibi, haset de insanın iyi amellerini yiyip bitirir ve küle çevirir. Haset, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah tarafından şöyle tarif edilir: Size bir iyilik dokunsa bu onları tasalandırır. Size bir kötülük dokunsa bu onları sevindirir. Sevgili kardeşlerim, haset çirkin ve zararlı bir huydur. Hasedin kendine göre dereceleri vardır. Bunlardan birincisi ve en kötüsü, haset ettiği kimsenin elindeki nimetin yok olmasını istemektir. Evet, hasedin en tehlikelisi budur. İkinci derecesi, haset ettiği kimsenin elindeki nimetin ondan alınıp kendisine verilmesini istemektir. Bu, kendisini o nimete daha çok layık görmesinden ötürüdür. Hasedin üçüncü derecesi, başka birisindeki nimetin aynısının veya benzerinin kendisinde de olmasını istemesidir. Eğer kendi eline geçmeyecekse onun elinde de olmamasını arzu etmektir. Hasedin dördüncü derecesi, başka birisinde bulunan nimetin benzerinin kendisinde de olmasını istemesidir. Fakat haset ettiği kişideki nimetin yok olmamasını istemesidir. Bu haset en hafif olanıdır ve affedilebilir, affedilir cinstendir sevgili kardeşlerim. Peki haset hastalığının tedavisi nedir? İlk önce ilim öğrenmemiz gerekiyor. Yani bu hastalığın sebepleri nelerdir? Bu hastalık nasıl bir hastalıktır? Bu hastalığın zararları nelerdir? Kişi bu konuda mutlaka bilgi sahibi olmalıdır. İkincisi, haset duygusuna sebebiyet veren şeyin zıttını yapmaktır. Din kardeşinin başına bir iyilik geldiğinde onu tebrik etmen, ısrarla bunu sürdürmen, yani kalbinde olsa bile bunu zihninle, davranışlarınla bertaraf etmen gerekmektedir. Bu haset duygusuna karşı mutlak surette şeytanın şerrinden Allah'a sığınmamız gerekiyor. Rabbim haset ve benzeri bütün manevi hastalıklardan bizleri muhafaza buyursun.